Niye? Yoksa hala eski kocanı mı seviyorsun?
Burası mı?
Hı. Bak, usta lokumları ocağa dizmiş bile, gel. Kolay gelsin usta.
Vay Ahmet hoş gelmişsin. Sen de hoş gelmişsin bacım.
Hoş bulduk.
Salih Usta on numaradır Nurgül. Öyle telmaşa kebapçılara benzemez ha. <laughs> Bir kere her şeyden önce Adana'nın kıymasını zırhla çeker. Sonra pilavın yanına asla kebap koymaz. Sonra her daim önünde soğan salatası, maydanoz, roka. Hiç eksik etmez yani, sağ olsun. Öyle değil mi usta?
Öyle. Ne atayım size? Ne yersiniz?
Ne yersin Nurgül?
Ben pek aç değilim aslında.
Olur mu? Yeriz bir şeyler. Usta at sen at. Önce çöp şiş at, oradan beyti intikal ederiz biz.
Tabii olur.
Ne oldu? Beğenmedin mi burayı?
İlk yemeğimizde beni ocak başına mı getiriyorsun Ahmet? Bravo yani.
Ya kızım mevzu ağız tadıysa ha ocakbaşı olmuş ha restoran. Hem sana bir şey diyeyim mi? Burada aldığın tadı Sivas'ın en kaliteli restoranında bile alamazsın. Ne oldu?
Duman ciğerlerime kaçtı, ne olacak?
Kalkalım istersen.
Lütfen.
Kalsın usta bizimkiler. Ee, akşam yemeğine niyet, simite kısmet. Ya gerçekten yani seni ilk akşam yemeğimize için ocak başına götürmem biraz tuhaftı. Ama gerçekten bak o etlerden bir parça yiyeceğim yemiş olsaydın yani tadı...
Ahmet tamam. Et lafı duymak istemiyorum uzunca bir süre.
Ya kızım bu kadar hassas olduğunu bilseydim gerçekten götürmezdim.
Keşke ayaklarım kırılsaydı da götürmeseydim. Nurgül,
Efendim?
ben sana bugün seni sevdiğimi söylemiş miydim?
Hayır.
Seviyorum seni kız.
Ne kadar?
Herkesten, her şeyden çok.
İlk akşam yemeğimiz de simit oldu. <laughs> Ömür boyu unutmayacağım bu anı.